Hadi bakalım nasıl bir şey. Bir kayıt falan al istiyorsan sen bilirsin.
Alıyorum alıyorum.
Ne haber Murat, ne yapıyorsun?
İyi.
Bu ne kanka Allah aşkına.
Gelmeyeyim
Hadi ya, hem bir sürü Gel.
Gelmeyeyim Selin ya. <laughs>
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Evet, pis konuşmak isterim de.
Kanka bir şey diyeceğim. Ee, inşa kanka bu ne?
Oo.
Leyla, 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 Leyla'dan başlayalım.
Kanka ciddi misin?
Hayır dur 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 dur. Önce bir önce bir şey yapalım. O, o- e, oylayalım oylayalım.
Tamam.
Baş, başta.
Baştan mı?
Kanka, ay, Aylin'den kanka bunu geç.
Zenz iki geç.
Bunu geç. Hayır, bunu geç şimdi oylayalım. Boş ver bunu. Ela nasıl?
Leyla'yı da başlayalım.
Ela, Ela'yı da boş ver. Kanka Funda nasıl?
Kanka Funda ben size söyleyeyim milf çıkacak,
M. Geç.
Meh değil mi? Meh.
çocuğu çocuğu çıkacak. M.
Değil mi? Öyle bir şey öyle bir şey.
Ama bence sıra sıra gidelim, Funda'dan başlayalım başlayacaksak.
Tamam bir şu an bir şey yapma.
Tamam.
Bakalım.
Tamam, ilk sırada Funda'yı seçtik. Tamam, sonraki sıraya.
Tamam. Pınar.
Kanka Pınar basketçi
Yok.
Pınar'ı geç.
voleybolcu amına koyayım.
Geç geç. Nuray güzel bence.
Nuray.
Değil kanka bu arada.
Kanka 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 mid.
<laughs> Beş çocuk annesi.
<laughs> Midne amına koyayım.
Kanka
Ezgi İngilizce hocası.
Ez, iyi.
Hocaya benziyor lan.
Bu arada Hülya fena değil.
Şey değilse. Ha, Hülya iyi bak. Hülya'dan gidebiliriz aslında. Bak Funda,
Tamam ona tıkla bir bakayım.
Kanka iki, hiçbiri güzel değil bu arada.
Hülya. Kanka en solda Leyla. En sol en sonda Leyla bir kere.
Cengiz yoklukta olduğumuz için Hülya'yı seçsene kanka.
Ha, no.
Tamam ama bir tuvalete gideyim ya başlamadan. <laughs> Çok tuvalete geldim.
Yo o, o hayır.
Kanka. Ha bence bence Meltem de iyi. Meltem de iyi.
Yerlere millet yerlerimiz olmaz.
Kanka Meltem de iyi bu arada.
Sıçıp geliyorum iki saat.
Bir liraya.
İki.
Geldim.
Bir kere Hülya'yı seç bakayım.
Kanka direkt başladık amına koyayım.
He. Neyse tamam devam.
Merhaba, Murat ben. Tanıştığıma memnun oldum.
Hülya ben, memnun oldum. Nasıl gidiyor?
Kanka amına koyayım fotoğrafla alakası seviyesi.
Bu ne lan? Kanka
Güzel, keyifli bir ortamdı ama biraz bir de tırnak makası.
ya geç şunu ya.
Yani ne zaman ihtiyacın olacak belli olmuyor sonuçta.
Çok komik.
Canım, hayatta kalmana yarayacak bir şeyler olması gerekiyor. Ayrıca trafik yok, bekleyenin yok, yetişeceğin bir yer yok. Dakik olmak zorunda değilsin bir kere.
Lan git o zaman. Ya bana Murat abi G P'ye benziyor kanka bu arada.
Derinden. Senin dert ettiğin.
<laughs> Harbi lan.
Harbiden lan.
Ben rahat
<laughs>
Murat abi
tüm dakika
Dağıtıyorum.
G P koymuşlar.
kaçırsan bile dert etme. En kaygısız adamdır.
Tam bana sorduk mu desek.
Yine senin var mı böyle genetik pelerin?
Ya tamam senin baban yaşıyor, senin baban en iyisi. Babanın amına koyayım, babanı sikeyim, baban babanı siksin.
Böyle ailenden miras kalan huyun.
Kanka bu ne? E, birinci sınıfta şey yapıyoruz ya.
Tersle mi?
Ne diyorsun kanka ya?
Ha, evet kanka ya. Tersle kanka tersle.
Ya baba siktir git ya eş.
Bunu ters de buna aynen.
Pamuk şeker dünyada en sevdiğim şey.
Tamam anladık. Bu arada amur ne renk?
Yani sen şu an
Aha. Leyla gördüm gördüm Leyla'yı al.
Leyla, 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 Leyla. Ama bir şey diyeceğim, Leyla'dan önce Funda'yı mı yapsak?
Ya da Eda ya da Eda. Eda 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 Eda. Sen Arzu'yu al, sen Arzu'yu al.
Eda ne ya?
Sen Arzu'yu al, sen Arzu'yu al.
Ya Leyla'yı en sona bırakalım.
Kanka Meltem Meltem.
Leyla'yı, Leyla'yı en sona bırakalım.
Kanka Eda.
Yok olsun çok.
Oğlum Leyla'yı sikeceğiz
Şey Eda demişim. Meltem Meltem.
Hayır.
zaten bir durun da.
Of, Arzu'yu al, Arzu'yu al, Arzu'yu al.
Meltem.
Arzu yok ki.
Meltem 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 Meltem.
<laughs>
Meltem. Ne olur Meltem. Çıkamayız kanka Arzu'dan Meltem.
Kanka Funda.
Eda kanka Eda. Bence Eda. Bence Eda Eda.
Ya dur
Eda.
Çıkamayız.
Meltem sonrasında ne olur.
Bak sağ, en sağ alttaki. Amına koy.
<laughs>
on dört.
Yaşasın. on dört yaşında.
Ne?
<laughs>
Aa, Batu'yu çağırın, Batu'yu çağırın.
Oha.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Hadi.
<laughs>
Hangi rüzgar attı?
Bu ne oğlum ya? Ay.
Kanka bu, e, kanka bu şey değil mi?
Hayır kızıl kızıl.
Spider-Man e, birdeki M J.
He he aynen he he
Yani
Ha ev...
he o o.
<laughs>
komik böyle tatlı bir başlangıç olsun diye söyledim ama olmadı.
He he o kesin o.
Vallahi M J.
Arda, Arda senlik.
Yok.
Bu ne oğlum?
Hı.
Birisi, birisi TikTok'a
Ar- Arda senlik Arda.
Bir şey diyeceğim.
baktın mı lan hiç?
Amcık kıllarında kırmızı mı
Yok.
Berat'ın tam attığı şey.
senin yoksa?
Kardeşim saygı. Saygı her şeyden önce.
Saygı baba. <laughs> İsyankar.
<laughs>
<laughs>
İsyan. Arzuyla ilişki yapalım.
Başka kadınla
Ne olur.
Ya bizimki bizimki gülmemek için zor tutuyor kendini amına koyayım baksana.
Garson diye bizi arasın.
ama olmaz değil, emin olurum. Ben zaten benim
Bu kim kanka?
Bak biz bundan evleneceğiz.
Kanka böyle bir soru olamaz ki para yani.
para tabii ki.
Kanka sen dans edemezsin ki.
Tam bir kazgıyım.
Yani bu kadın dans edemez. Yere yere kapanıyor kanka.
Olarak tanıyamayız ama hoşlandığını anlayabilecek kadar.
Şimdi
Ev
Ya ben
siktir.
kelebeğiyim kardeşim, ev kelebeği.
kuşuyum çünkü evde vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Seks kelebeği.
<laughs> Eda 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 Eda.
Bu ne yapsak?
Kanka hepsi çarpı Arzu alt çar şey lan.
Ben ne yapsak kabul edecek zaten.
Ha, Eda Eda Eda.
Funda. Tamam hadi Eda. on sekiz yaşındaymış.
Oy.
Ha, iyi bari.
<laughs>
Bir an sıfır bir olan bir yaşında mı yani?
Merhaba, Murat ben. Oldum.
Eda, ben de çok memnun oldum.
Ha, senin dişini sikeyim.
Bu ne?
Yorumda.
Ne?
Senin dişini
Evet.
Kemal Sunal.
Teşekkür.
Of. Bak sikişeceksen sikişmek istiyorum de, sikişmeyeceksen siktir git.
Kanka soruşturmaya çekiliyoruz bir de hepsi herkes.
Ha, oyun oyun öyle bir oyun değil.
<laughs> Bunlar MİT ajanı mı amına koyayım bunlar?
Evet. Ama yani çok soru soruyorlar böyle duygulu bağlı.
Ba- Baba ne diyelim, fiziksel deyip hızlı bitirelim mi? Bu duygusal istiyor kanka, bunun be- be- belli yani bunun tavrı.
fizik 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 fizik.
Fiziksel kanka fiziksel.
Baba ben seks istiyorum.
Sence de biraz orta yollu bir cevap olmadı mı bu?
Hayır.
Kız ters yaptı amına koyayım.
Evet diyor.
Oğlum duygular değil.
Değişmez diyelim mi? <laughs>
Değişebilir oğlum. Obez olursa değişir tabii yani.
Bilmiyorum. Çekicilik bana daha önemli geliyor.
Kanka sen yoksun.
Neye yoksun yarram, bana sordun mu sevgili yaparken?
Beni, beni, beni satıyorsun.
Ya sen bir kere sevgili yaptın, o Roblox'tan amına koyayım.
Pardon abi. Ben çok seçiciyim kardeşim. Hayır. Arzu'ya demem mesela.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs> Allah.
<laughs>
Daha sonrasında
Olanlara
Oğlum bunu başta söyleseydin ya karı.
var mı?
oğlum.
Ha şöyle sorularla gel ya.
Savaşırım ya, par kaçarım ya.
Soruya bak.
Vallahi iki kişi kalırsak. Hocam.
Sikişeceğiz zaten, orası kesin. Ya dünya gidiyor, insanlığın son sikişmesi diye tarih adımızı yazdır.
Ama yanıma seni de alırdım.
Ay çok romantik.
Sence seks mi daha çekici yoksa aşk
Seks baba. Çekici şeye bak, seks ya, böyle soru mu olur Allah Allah.
Ay şöyle sorularla gel ya.
Ya birazcık da adam akıllı olun lan. Sikerim lan. Sikerim oğlum.
Yanılmaca var.
Kız kırıldı lan. Direkt çarpı koydu. Kanka bir arzuda şey var, tik var amına koyayım.
Leyla. Leyla.
Ya Leyla'yı en son yapacağız. O Aylin nasıl?
Kanka Funda.
Aylin nasıl? Aylin, Funda, bir de Leyla.
Abi dur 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 dur. Funda sonra tamam Funda sonra Leyla. Funda yap sonra Leyla.
Aynen X kanka daha yok fazlası.
Aylin, Aylin.
Aylin'i boş ver oğlum. Ne Aylin'i Funda?
sıfır beş ne? sıfır altı Ankara, sıfır beş Alanya mı?
Kanka.
Adıyaman.
Aynen Alanya.
Merhaba, Murat ben.
Yok lan. A, B, C, Ç, D,
Çok güzel görünüyorsun.
Ve Adıyaman.
E, F, G, H, I, I, J.
İşte
Dolandırıldık arkadaş.
Dolandırıldık.
<laughs>
Kanka zaten biz Meltem'de pardon Meltem'de hangisi bu? Hülya'da çok olan.
Şu, buraya ne için?
Hmm.
Ay sikişmek istiyorum.
İş hayatından
Hmm.
Sikiş!
yeni insanlarla
Sikiş! Ah bak işte B M W'ci kız ama. Baba Türk yok mu ya?
Türk oğlum Türkiye.
Biz çiğ köfteciyiz, sarmacıyız.
galiba.
Baba. Borçlara <laughs> harcarım.
Borç borç kanka borç.
genelde borçlarım deli oluyorum.
Borç baba, vergi öderim ama.
İşte o yüzden sizsiz gitmek gerek. Çünkü ben alışveriş yaparken yanımda sıkılan insana asla
Aha.
Karşılıklı racon.
tahammül edemem. Yani benim için bir nevi
Aha ne diyor? Ne diyor?
Yok bu bu olması gereken bu olan şeyler
avlanma.
Bu ama evet, bu
zaten.
Avlanma tabiri ucuk oturdu.
doğruyu söylüyor. Doğruya doğru.
Peki
Yoksa Ahmet'e de
Yani.
sen de avcı olsaydın?
sikişebiliriz ama ya.
Al.
Kanka görüşmek üzere dedi, sikti. Aylin. <laughs> Ya da yok boşver.
Kanka Leyla'yı bir yapalım arada
Leyla geç geç hemen hemen hemen.
Leyla'yı yapalım artık. on beş iş.
Merhaba, eee, Murat ben.
Neresine bak? <laughs> Direkt şeye göğsüne baktı.
biz de mi görsek artık?
Oo.
Baba altyazıları kapama yok mu ya?
Oğlum bu ne lan? Gözümü alamıyorum. Durun oğlum ya.
Neyden gözünü alamıyor?
Baba özellik ne özellik?
Havadan sudan.
üç tane özellik mi yazıyor, iki tane özellik mi yazıyor? Bir göremedim.
Özelliği lan şey şunu ekrandan çek.
<laughs> Kanka ne lan?
Oğlum görmüyorum lan.
Oğlum heyecana tıkla çabuk çabuk heyecana tıkla.
Heyecan heyecan heyecan. Sikiş, sikişmemiz lazım.
Ama abi tıkla tıkla oralarında bir, bir yerlerine tıkla.
Bunlar olmadan bir
Faruk delikten düşecek bak.
Fazla olmayabiliyor. Mesela insan olarak karşındakini çok beğeniyorum ya, çekim gücü.
Üf. Lan.
O olmayınca olmuyor sanki.
O ne yapıyor ne yapıyor hocam?
Kanka bizimki
Yok yok bu istiyor
Hakikaten başta amına
bizimki
kanka bu istiyor belli.
koyayım.
eriyor, bizimki eriyor. Dua ediyor bak, bizimki sakat babaannesini düşünüyor kalkmaması için kanka.
Bu istiyor, bu istiyor belli belli belli.
<laughs>
Yani sosyal hayattan bahsetmiyorum. Özel hayat. Yatak odası mesela.
Ne diyor?
Oha kanka.
Oo.
Kanka iki dakika olmadı, bu samimiyet ne? Yönetmek.
Oğlum.
Yönet.
Yönet.
Yönet yönet.
Sik.
Yönet.
Sik.
Aa.
O hakimiyet hissi yalnız, altyazıları izliyorum ben de.
Evet.
Sıcak basmadı mı sana da?
Kanka bizimki gözlerini alamıyor yalnız kızın şeyle bak.
Bazıları sıcak sever değil mi?
Oo ne diyorsun?
<laughs>
En sevdiğin
Normal diyeceksin. Oğlum bu
Size bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeceğim. Size bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu kız- Bu kız şey çiğ köfte derdim normalde.
Kanka pingi var biraz o yüzden.
Mantıya zaten boş ver. Kanka bu dolmaya da sakso çekiyordur, sigara da sarıyordur amına koyayım ağzıyla. Dolma çiğ
Abi bu
Ben de
köfte hiç sevmez bu ama düşünsenize Anadolu kızı çıkıyormuş bir anda şimdi.
Evet oğlum bu var ya. Aynı direkt çiğ köfte.
Ya dolma ya.
Sen seç dolmayı bak.
Ya yemek yüzünden de vazgeçecek değil mi
Ya evet ama seç dolmayı. Biz de dolmayı sakso çekiyoruz o boş zamanlarımızda.
Ne?
Ne? Biz yakınlaştı amına koyayım.
Canım dolma çekiyor.
Kanka yalnız zeytinyağlı sarma.
Sarmayı çok seviyorum.
Patlıcan.
Hayda.
Ayda.
Sarsmayı, sarsılmayı.
Seks.
Yani öyle olunca
Bu kısa mes şey kısa mesafe ne amına koyayım?
Çaba sarf edilir. Çekip gitmek.
Kısa ilişkileri seviyor, bizimki uzun ilişkileri.
Mutlu etmek için
Kısaya çevrilmemiz lazım. Kısaya çevrimi kısa.
bilmiyorum ne yapar.
Geri zekalı ibne.
Erotik oyunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi Fresh Woman'ı iki kere bitirdik. Last Theory'yi bitirdik. Gerçi ikinciyi bitirmedik. Cevap versene seks istiyorum diye.
Ormanda seks.
<laughs> Kamp seks.
Yazıyorsun.
Ya orası doğru.
Öyleyimdir herhalde.
Akşam Discord'da kamera açıp zumbala bumbala dans.
O zaman bana
İnsanların benim hakkımda ne söylediklerini dinlemek olurdu.
Ya siktiri git, görünmez olsan sikerdin yani. yedi yirmi dört sikiş.
Yani sonra bir hafta güzel bir tatile
Baba tekne ne ya, B M W alırdım diyeceğim bak.
Tatile planlardım ne yapacağım.
Böyle kızlar B M W seviyor. Biz olsaydık mesela kızı daha beş dakikada almıştık. Merak etme. sıfır bir Aylin, biri sıfır bir Adana. <laughs>
Kanka hep dolma seçtiğimiz yüzünden böyle.
Merhaba, Murat ben.
Aylin ben de.
<laughs> Evet, dolmanın
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi sormalı.
İyiyim ben de. Hmm, Daha önce evlilik yaptınız mı?
Ya bu
Evlilik ne alaka lan?
Siz?
Evet. Hatta iki tane de çocuğum var.